Libya isyanındaki yabancı parmağı gün geçtikçe aydınlanıyor. Amerika'nın genişletilmiş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesi tıkır tıkır işliyor. C I A ve M on altı ajanlarının Libya'daki varlıklarının hükümetlerce de onaylanmasının ardından şimdi de isyancıların NATO silahları kullandığı ortaya çıktı. Türk askerini NATO komutasına veren Erdoğan eş başkanlık görevini başarıyla yürütüyor. Libya isyanının mimarlarıyla gizlice ve hatta resmi olarak görüşen A K P hükümeti şimdi de Libya'yı parçalama planı için ikna turlarına çıktı. NATO'nun Libya'daki isyancıları ilk günden itibaren silahlandırdığı ortaya çıktı. Dünyaca ünlü Global Research dergisinin internet sitesinde yayımlanan görüntülerde Bingazi'deki isyancıların elindeki NATO silahları ve batılı eğitmenler dikkati çekti. on yedi Şubat tarihinde çekilen görüntülerde isyancıların C I A ve M on altı ajanları tarafından eğitildiği ve NATO tarafından silahlandırıldıkları gösteriliyor. Libya'daki isyandaki yabancı parmağı aslında birçok kez medyaya yansıdı. Uluslararası örgütlerdense hiçbir açıklama gelmedi. Henüz dört Mart'ta Libya'nın Zaviye kentinde iki İngiliz ajanı yakalanmış, haber tüm dünya basınına yansımış ancak dünya susmuştu. İngiliz Daily Mail gazetesi onlarca İngiliz ajanının bundan altı ay kadar önce Libya'ya gittiğini ve isyancılara destek verdiğini duyurdu. Gazetenin bu haberini İngiliz ordusu onayladı ve resmi açıklamada ajanların hava saldırısına destek vermek için orada oldukları iddia edildi. Dünya yine sustu. Amerikan Başkanı Obama'nın Libya'ya C I A ajanlarını göndermek için gizli bir karar imzaladığı ortaya çıktı. Dünya suskun kalmakta ısrar etti.
NATO'nun ne işi var Libya'da? Libya'ya nasıl müdahale edebilir? Bakın Türkiye olarak biz dedik ki biz bunun karşısındayız. Böyle bir şey konuşulamaz, böyle bir şey düşünülemez.
Erdoğan bu demecinden üç hafta içinde U dönüşü yaptı.
NATO Libya'nın Libyalılara ait olduğunu tespit ve tescil için oraya girmelidir.
Türkiye sustu. Libya'daki isyanın mimarlarından Nasır Elmani'nin iki bin on yılında tam kırk kez Türkiye'ye geldiği ortaya çıktı. Türkiye yine sustu. Elmani'nin Dışişleri Bakanlığı mensuplarının yanı sıra istihbarat elemanlarıyla da görüştüğü ortaya çıktı. Türkiye suskunluğunu korudu. Türk askerini NATO'nun hizmetine sunan Libya tezkeresi A K P, C H P ve M H P'nin verdiği evet oylarıyla kabul edildi. Türkiye susmaya devam etti. Los Angeles Times gazetesi iki bin sekiz yılından beri beş bin isyancının Lübnan, Türkiye ve Irak gibi ülkelerde eğitildiğini yazdı. Türkiye suspus oldu. Başbakan Erdoğan, Orta Doğu ve Afrika'yı parçalama planı olan B O P'un eş başkanı olduğunu her defasında dile getirdi.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev?
Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
Artık susma Türkiye.